Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. P U B G'nin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Eşleşmeden tanıştığım arkadaşlarla birlikte tekrardan Erangel Georgopol'a iniyoruz. Bakalım aşağıda bizi neler bekliyor. Şimdiden iyi seyirler. Hayret lan.
Karşıya adam indi.
Marked a location.
M yedi yüz altmış iki buldum ya.
Oo, bayağı kişi indi.
Gözlerim yaşardı.
Ya bende silah yok.
Hayır.
Bende silah yok.
Sen bir bayıl kardeşim.
Sağdan geliyor bir tanesi.
Kanka benimle oynasanıza.
Sağda sağda Adem. Sağ taraftaydı.
Gel gel.
İçeri girmiş herhalde.
Vallahi seninle oynayacağım da tabancam var elimde.
Tamam.
Biri daha geliyor, biri daha geliyor. Karşına.
Oha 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 oha.
Tamam.
Ya bir tanesinde silah yok mu ya? <laughs>
Kanka e, mermim ve silahım yok. Acilen o adamların lootlarına bakın.
Benim de mermim bitti.
Yok ki bir şey.
Adam M yirmi dörtle bize kafa atmaya gelmiş. Böyle bir şey olamaz.
M yirmi dört mü?
<laughs> Aldım aldım M yirmi.
O oyunun şeyini öldürdün sen.
I need a backpack.
Tamam.
Uçak sahibi vardı ya.
Kim öldürdü kanka?
Aha. Elektrikler gitti.
Bitti mi o ekipler?
Allah elektrikler gitti.
Lan adam burada. Allah cana bak ya. Adam iki kişi kanka, bekle. Bir dakika. İki kişi şu şeyin kolonun dibinde.
I need a weapon.
Kolonun dibinde kanka, önünde. Bir dakika, o diğeri nerede? Heh, helal. Aga be.
Aga bir durun, sıkmayın şu.
Değil mi kanka? Bir dakika bir dakika, bekle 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 bekle.
Yok da.
Bekle.
Ben de mermi falan kalmadı ya.
Şeyden gireyim ya. Telefondan gireceğim mecbur.
Ha? Telefonda mı? Girmez o zaman, atar.
Hadi bakalım yallah lobi. Oğlum ne yaşandı az önce burada böyle ya?
Atar. Büyük ihtimal atar.
Şunlara bakalım. Ah Kubilay gitmiş be kankam be. Bir dakika şurada.
Şeye gitti ya, elektrikler gitti.
Sen de öl lan. Kanka onun lootuna bak ama çok dikkat et. Bu bot nasıl çıktı lan buraya? Oğlum buranın çıkışı nerede? Lan buradaymış ya.
Aynen atmış ya.
Tabii işte denemeseydin.
Ya sadece U M P mi kardeşim, yapma bana bunu.
Gelmez ki elektrikler yarım saat.
Kanka geliyorum bir saniye. Uçağın sahibini aldık mı kanka biz? Takip edemedim tam.
Bence bizim içeriden.
Aynen aynen.
Oo süper o zaman.
En şu köşede bir yerlerde, şuralarda bir yerlerde öldü de.
Marked a location.
Hmm.
Ben ölürsem M yirmi
Ha, ha bu dört numara bizden gelmemiş.
Allah
Ben de diyorum biz niye eksiyiz? Kanka benimle oynasana. Vallahi bitirir birisi ha.
Ben de o da öldü. Dört de gitti.
Evet, evet o da öldü abi. Bunu istiyordum <laughs> ben de zaten.
beni öldürmesin ben abi.
Hep böyle tek takılınca ölüyorlar abi genelde. Hiç şaşmaz. Pusmadıkları sürece ölüyorlar.
Peki nerede öldü?
Bilmiyorum ki nereye atlamış o ya.
Dört numara nerede yazıyor?
Ha military atlamış o.
Göremiyorum.
Güzel yere atlamış da keşke tek gitmeseydi.
Ha, erkek mi?
Georgopol'dan bu kadar ad- adam çıkacağını hiç beklemiyordum. Ha, şaşırdım valla. Kanki burada adamlar ölmüş ama bura hala bitmemiş gibi.
Öbür tarafta olabilir, şu karşı taraflarda da.
Bir dakika. Şu canım ben birazcık doldurayım ya. Gel gel buradan gidelim kanka. Arkadan gidelim. Öyle çok arada kalırız. Ah bir ileriden biri koştu kanka sağ konteynerlara.
Enemies ahead!
T M I mi? Aha.
Buggy geldi, buggy geldi.
Ya aslan parçası niye?
Durdu mu? Durdu herhalde.
Zannetmiyorum kanka gitmiştir o.
Yani yolun üzerine bakıyor.
Adam duman oldu ya.
Baktım telefon internetinden falan geliyor mu?
Yok yok gitmiş. Ha şuralara bakalım. Bir dakika yedi yüz altmış iki ver. Kanka ileriden biri sağa doğru koşuyordu. Şimdi ona gideceğiz. Şimdi o kimdi ve nereye koşuyordu? Aman kankam dikkat et. Bu ne lan?
Bot.
Aynen.
Botlar da ölümsüz çıktı arkadaş ya. Mermi bitiyor. Ha bayılttın mı kanka?
Bir tane de burada çıktı.
Ha bot muymuş o? Lan siyah birisiydi ya.
Kanka bu bot. Herhalde yani bot olması lazım.
Siyah elbiseli biriydi ya. M yedi yüz altmış iki var. Dikey var. Tamam. Bir dakika ne var burada? A K mi? Ver abi. İki numara.
Herhalde.
Ha Kubilay sende miydi? Gel kanka. Abi buggy geliyor kanka. Bir dakika dur.
Patladım patladım.
Saklan. Bir dakika. Kanka. Bin kanki.
Bir tane eşek kafaya yedi bir tane. Kıs kıs kıs. Yani tabanca o da eşeğe parası.
Nereye gitti o?
Hemen.
Ha önde gidiyor kanka.
Girmiştir bir yere ya canı.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Yok yok önde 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 önde.
Canı yok onun.
Selamun aleyküm.
Bitti. Mermi
Lan. Ver lan şunu. Allah Allah. Fazlalık yapmasın sende. Of Karla Scar var.
bir şey ben aldım.
Tamam. Kanka şu Scar'ı da ben alabilir miyim? Heh. Yalnız <laughs> biraz mermi ihtiyacım var. Bir dakika.
Evet, şükür.
dört.
beş elli attım.
Aynen kanka. Şu dört x'de ben bir alabilirsem. Heh. Şunları bir at. Oğlum bu ne lan? Bir sürü yedi altmış iki.
yüz tane attım buraya.
Hemen alıyorum. Tamam. Şu M yirmi dörde bir gidelim mi kankam ya? İçimde kaldı bak. Buggy mi gitti? Aha.
Aynen.
Dur dur. Dur dur. Bot taklidi yapacağım. Bekle. Bekle. Gözükme kanka.
Yatıyorum ben o zaman, yattım. Araba da geliyor. Durdu araba.
Kanka şeye dikkat et. Tamam. Şu buggy.
Bagili ilerledi. Bagili kaldı bir.
Bir dakika.
Bozuğa doğru gitti o.
Buggy şu binanın şey tepenin arkasına bir yere geçti. Kanka sen tepeden beni koruyabilir misin? Ha evin içinde gördüm. Tamam evin içinde gördüm onu.
Öyle mi? Aynen. Biraz yedi de. Alt kata kaçtı. Ya da merdivenlere.
Oğlum havaya sıktım. Merminin kork şeysinden mi korktun lan? Oğlum. Aa bir dakika nasıl yemedi o? Hadi. Aa hala yemiyor. Çık.
Çık hadi.
Yerdeki baygın değil mi ya?
O baygın mı? Lan adam bayılmış be kanka. Ne ara bayıldı o?
Ben bomba attım ona mı öldü ne yaptı bilmiyorum ki.
Allah Allah hiç fark etmedim ha. Bak kanka güzel bir şeyler vardır.
Bir bana gelmedi ama. Sana geldi herhalde.
Bana, bana geldi herhalde aynen. Aynen on üç evet kanka.
O zaman benim bomba ölmediyse bu adam nasıl öldü?
Aa, ben vurduğumdan mı bayıldı acaba? Fark edemedim ya.
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Kanka adamlara fazla fa- fazla sert giriyoruz.
Bu ya ıvır zıvır bir şeyler attı.
<laughs> Affetmiyoruz kardeşim.
Mecbur onu istiyorlar adamlar.
Abi sanki şu Rozhok Tepe'de gözüme bir şey çarptı gibi. Ya bu pikselleşiyor ya. Sanki adam oluyor gibi görünüyor bazen. Aha.
Azeri bir alay değil mi? Aman aman. Bot mu ne o?
Lan bilmiyorum ki botlar böyle sıkabiliyor mu abi? M yirmi dört var kanka. Neyse. Arabamız da var abi.
Burada mı? Yok.
Şunu bir fulle. Aa, ö- önümüzde adam koşuyor kanka dağa. Bak önümüzde hemen.
Enemies ahead!
Biri de solda. Bak önümüzde kanka. Şunu bitirmen lazım. Kankim selamun aleyküm.
Göremedim ben adamı.
Allah. A- aşağıdan da buggy geliyor. Sen bir öl kardeşim.
Aşağıdaki adam mı?
Lan bekle seni M yirmi dört ile öldüreceğim. Kanka bir M yirmi dört ile öldüreyim dedim. <laughs> Adam yalan oldu.
Yok. Bana sıkmaya başladılar biliyor musun?
Aynen aynen fark ettim. Kankim ne çok M yirmi dört var ya.
Dedim en iyisi öldüreyim.
Devlet mi dağıtıyor bunu anlamadım ki.
Şeylerden çok çıkıyor ya bu görev yapılan yer var ya.
Evet evet. Kanka drop burada. Motor var ha burada da. Şöyle bir tur atayım etrafında.
Buradan giderken.
Selamun aleyküm. Ha evet şu motor ya.
Aynen aynı motor ya.
Ha ayak sesi var.
Biz giderken de var.
Ayak sesi var.
Ama ses var. Aynen. Aynen. Bomba mı sallayalım girelim.
Gir gir. Bekle. En üstte kanka.
Kapıyı kapattı.
Bomba atabilir dikkat et. Gir ya gir. Oğlum ne yapıyorsun burada?
Babacım tek kişi misin? <laughs> Allah Allah.
Aga be adam bir sıksaydı.
İnsan bir bomba atar bir şey yapayım der ya.
Bu aynen bu drop almış kanka o.
Allah.
Groza var adamda. Ama bir A V M yok. Zaten ben bu oyunda hiç şey de bulamadım ha.
Rozo'ya güvendi de bekledi herhalde öyle.
E, M dört de bulamadım bu oyunda ben hiç. Allah Allah.
Aynen ben de görmedim. Adamlar da yoktu herhalde.
Vallahi Scar'la oynuyorum ha. Ulan aşağı düştük.
Alıver adamın Groza'yı.
Yok ya. Groza artık boş ver. M dört şeyle oynayayım, Scar'la oynayayım biraz da. Gel kanka gidelim alana be. İki kişi kalmış gel. Onlar da arabayla buluruz anca. Şu içeceklerimize basalım. Ulan bir yerde yemeyelim de sonra.
Şöyle bir zirvede bakalım kuş bakışı. Drop da yanımıza düşüyor. Aha gördüm kanka, adamı gördüm.
Arabayla mı
Önümüzdeki evde. Şurada kanka. Bak tam şurada.
Enemies ahead!
Gidelim mi?
Bir tane yedi headshot mı? Ee, gidelim kardeşim gel.
Evin arkasına geçti.
Gel gel gel. Head, head.
Bir kişiyi gördük. İkincisi
İkiyi göremedim ben.
ikincisi sürpriz yapmasın bir yerden.
Şu evin arkasında kanka, içeri girmiş de olabilir, yatmış da olabilir. Ha burada.
Tamam. Bayıldı herhalde bu. İlk başta.
Evet. Bayıldı.
Tamam. Kankası buralarda benim.
Kanki. Arabaya binsene. Gel gel. O yılanlıyor bir yerde gel. Biz onu anca böyle buluruz. Çok uzakta değildir zaten o da.
Şu evlerde falan diye düşünüyorum ama.
Evet. Yatmış da olabilir ama. Peki e, dropta olma ihtimali nedir kardeşim? Sıfır. Güzel. Ne oluyor ya?
Yok ya. Öldü.
Aa, alanı öldü lan.
Alanı öldü.
<laughs> on sekiz, e, dört Emre'de yirmi iki, bir tane de Kubilay'da toplam yirmi üç kill. Kubilay biraz erken oldu ama erken öldü ama olsundu ya. on sekiz kill, iki bin üç yüz elli sekiz hasar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.